App Store veya Play Store'da Unique Health yazarak uygulamamızı mobil cihazımıza yükleyelim. Uygulamaya ilk girişte, e-posta ile kaydol seçeneğinden Unique Health hesabı açalım. Kullanım şartları ve gizlilik politikasını okudum kutucuğunu işaretleyerek sonraki adıma geçebiliriz. Uygulamaya kaydolmak için e-posta adresinizi ve uygulamada kullanacağınız şifrenizi giriniz. Daha sonra, şimdi kaydol seçeneğine tıklayarak kaydımızı tamamlıyoruz. Genel ayarlar aşamasında ağırlık birimini kilogram ve uzunluk birimini santimetre olacak şekilde sonraki adıma geçebiliriz. Bilgileri tamamla aşamasında bir takma ad oluşturuyoruz. Örneğimizde markamız, Form I Q ifadesi takma ad olarak kullandık. Şimdi de sırasıyla cinsiyet, doğum tarihi ve boy bilgilerimizi tanımlıyoruz. Bu aşamada bilgilerin doğru girilmesi, vücut kitle endeksi ve metabolizma yaşı gibi hesaplamaların doğru yapılması için önemlidir. Sıradaki e-posta doğrulama aşamasında, atla seçeneğini kullanarak devam edebiliriz. Cihaz ekle aşamasında yapmamız gereken yalnızca cihazın üzerine basarak, Bluetooth üzerinden uygulamanın Form I Q ile eşleşmesini sağlamak. Bu aşamada cihaz adını C F beş yüz yetmiş yedi olarak tanımlayacaktır. İsterseniz cihaz adını istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Eşleştirme başarılı uyarısını ekranda gördüğümüzde artık cihazımız eşleşmiş demektir. Akıllı tartımızı kullandığımız mekanda iki nokta dört gigahertz Wi-Fi sinyali varsa cihazımızın Wi-Fi ayarlarını yapabiliriz. Cihazımız otomatik olarak bir ağa bağlanmak isteyebilir veya biz cihaz ayarları menüsünden ağ ayarı seçeneğinden Wi-Fi bağlantısını gerçekleştirebiliriz. Kullandığımız iki nokta dört gigahertz Wi-Fi ağları listelenecektir. Burada dikkat etmemiz gereken cihazımız beş gigahertz ağları listelemeyecek ve bağlanmayacaktır. Bize ait iki nokta dört gigahertz ağı seçtikten sonra Wi-Fi şifremizi girerek ağ ayarlarını tamamlayabiliriz.